C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal mecliste gündem dışı söz alarak Düzce'yi konuştu. Düzce'de bir siyasal yağmacılık, bir ganimet söz konusu olduğunu söyleyen Tanal, belediyedeki tüm atamaların hepsinde artık eş dost kayırmacılığı var. Yani siyasi iktidarın kendi partisi değil, eşine, dostuna bir kayırmacılık var. Bu anlamda liyakat esasları terk edilmiş durumda diye konuştu. Çilimli'de hastane olmadığından da söz eden Tanal, ilçede hastalıkların mesai saatiyle ölçüldüğünü vurguladı.
Aynı şekilde yine Düzce'nin bu kaplıcaları nedeniyle bunun bir an önce düzeltilmesi lazım. Düzce ilimizin Çilimli ilçesinde vatandaşımız saat beşten sonra hastalandığı zaman iğne yapabilecek doktor yok, hemşire yok. Yani sanki mesai saati içerisinde insanlar hastalanabilir, hastalıklar mesai saatine sanki ölçülü. Bir başka sorun Düzce'de ruhsatı olmayan eğitim kurumları açık, denetimlerle bunlar yapılamıyor. Yine Düzce terminalı söz konusu. Düzce terminalında sürekli yağmur yağınca su basıyor ve hatta bir Mayıs günü orada adeta eşkıya alanına dönüştü. Orada kanun nizam tanımadığı için silahlı ta, e, tartışmalar oldu. Düzce Akçakoca'da Fen Lisesi olacaktı. Bunu yapılmadı, yapılmadı. Yine Düzce'nin Yığılca'daki çimento fabrikası çevrede büyük sıkıntılar yaratmakta. Turistik yerlerin tabelası yok.
Akçakoca'da Fen Lisesi yapılmadığını, Yığılca'daki çimento fabrikasının çevrede büyük sıkıntılar yarattığını söyleyen Tanal, turistik yerlerinde tabelası olmadığını belirtti.
Kaynaşlı'da otopark yok, Düzce'de otopark yok. Hatta Kaynaşlı'da kütüphane yok. Ve doktor yok. Kaynaşlı'nın nüfusu on üç bin, adliyesi yok, noteri yok. Ve Düzce'nin diğer illeriyle ve diğer ilçelerle baktığımız zaman nüfusu Kaynaşlı'dan küçük olan yerlerin hem adliyesi var hem de aynı zamanda noteri var. Soğuksu Köyü ile Çukuran Köyü'nün karşısında orada bir E beş yolu geçer, sürekli trafik kazaları yaşa-, yaşanır. Burada alt geçit yok, üst geçit yok, kavşak yok, ışıklandırmalar yok.
Tanal konuşmasına şöyle devam etti.
Düzce'de değerli başkanım yirmi beş tane müdürlük var. yirmi beş tane müdürlüğün on bir tanesi vekaleten idare ediliyor. yirmi beş müdürlüğün on bir tanesi vekaleten idare edilir mi? Hatta bunun başında Düzceli olan Sayın Bilim Sanayi Teknoloji Bakanı'nın müdürlüğü de yine vekaleten idare ediliyor. Yani burada niçin vekaleten idare ediliyor? Çünkü partizanca atamalar yapacakları için daha kimseyi bulamadılar. Ben burada Düzce M H P İl Örgütü'ne teşekkür ediyorum. Neden? Belediye meclis üyeleri ve il başkanlığı yapılan yolsuzlukları dile getirdi. Ancak İçişleri Bakanlığı bunlarla ilgili soruşturmaya izin vermedi. Her türlü yolsuzluk burada var değerli arkadaşlar.